Konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Erdinç Çağışlar. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Erdinç Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Erdinç Hocam sektörümüzün, camiamızın en eskilerinden, genç ama eskilerindendir. Yaşımız ortaya çıkmasın diye <laughs> söylüyorum.
Çıkmasın aman abi. <laughs> Aman çıkmasın.
Çünkü uzun yıllar öncesinden bu yana ne zaman yeni bir ürün çıksa ve özel bir ürün çıksa, onaylı bir ürün çıksa, yasal bir ürün çıksa ilk kullananlardan birisi olur değil mi Erdinç Hocam?
Doğrudur. Doğru. Doğru.
Çünkü bu özel literatür takip etmeyi gerektirir.
Aynen öyle.
Doğru ürün ve doğru teknik, doğru materyal ile birleşebilmek için doğru hekim olabiliyor olmak gerekiyor. Bu konuda sen öne çıkan <clears throat> isimlerdensin. Bunu söylemeden edemeyeceğim şimdi.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Son zamanlarda yeni bir dolgu yapıyorsun, yeni bir işlemler yapıyorsun. Dersimizi çalıştık hocam. Biz <laughs> gelmeden evvel şöyle bir genel bir bilgisini sorguladık.
Hı hı.
Hocam onu ben de biliyorum. Hibrit dolgu ve de çok merak ediyorum.
Hı hı.
Hani kabaca biliyorum ama detaylarını bize anlatabilir misiniz?
Dolguyu biliyoruz da hibrit dolguyu duymadık biz.
<laughs> Hibrit dolgu.
Hibrit dolgu yeni teknolojiyle üretilen aslında hyaluronik asit yıllardır kullandığımız materyalde var. Artı polilaktik asit biliyorsunuz iplerin etken maddesi var. Bu iki etken maddeyi birleştirip tek bir materyalde birleştiriliyor. Mikro partiküller halinde.
Polilaktik asit ve hyaluronik asit.
Aynen öyle. İkisini birleştirip küçük partiküller halinde, toz şeklinde bize sunan bir ürün.
Evet sevgili seyirciler, işte ben bunu yıllardan beri bunu beklediğim konu buydu. Beklediğim formülasyon buydu. Biz dolgular yaparak, insanların yüzünü güzelleştirerek güzelliği ve estetiği yarattık. Bir zaman sonra iplerle örümcek ağı estetikleri diye de bilinen işlemler başka bir yol izleyerek aynı hedefi vurmaya başladı.
Evet, ilk örümcek ağları çıktı.
Aynı hedefi tutturmaya çalıştı. Evet, sanıyorum Türk televizyonlarında ilk defa bir hekim bunu anlatıyor. Yeni bir materyal. Hyaluronik asit ve polilaktik asit.
Polilaktik asit. Aynen. İkisi.
İplerin ana maddesi, ip estetiğiyle yapılan maddelerin ana prekürsörüyle hyaluronik asit birleşti. Yeni bir, o yüzden de adını hibrit demenizin sebebi de bunu.
Dolgunun etken maddesini de. Evet, dolgunun evet, hibrit dememizin aslındaki asıl sebebi küçük mikro partiküllerden oluşması.
Şimdi
Yani toz şeklinde geliyor bize. Biliyorsun dolgular sıvı şeklinde geliyor, katı şekilde geliyor. Onu uyguluyoruz.
evet.
Ya da ipler geldiğinde iplerin etken maddesini direkt ipi yüze uyguluyoruz. Ama bu direkt toz şeklinde geliyor. Biz bunu kendimiz dilte ediyoruz.
Doz ayarlıyoruz kişiye özel.
Serin doz ayarlıyoruz. Evet, kişiye özel.
Botoks gibi.
Botoks gibi diyelim. Evet, yani önce yüzün bir kişiye özel yapıyoruz. Yüzün anatomisine bakıyoruz. Hangi bölgeye ne kadar dolgu uygulayacağız? Ya da işte göz çevresine mi uygulayacağız? Tüm yüze mi uygulayacağız? Ellere mi uygulayacağız? Boyuna mı uygulayacağız? Çünkü ürün aslında iki farklı şey var.
Nasıl söyleyeyim? İki farklı materyali var. Bir 50 miligramlığı var, bir 200 miligramlığı var. Bir mikropartikülleri daha küçük olanlar var. Bunu daha çok işte göz altına, göz çevresine, ağız çevresine daha çok işte botoks uygulayıp botoks uygulayamadığımız kırışıklıkların açılmasını sağlıyoruz. Bir de 200 miligramlık tüm yüze uyguladığımız dolgu efekti veren hem de polilaktik asitin lifting etkisini sağlayan bir ürün.
Ben yanlış anlamadım inşallah. Yani bir düşük dozu var ve yüksek dozu var.
Aynen öyle.
Nerelerde kullanmak istiyorsak ona göre hazırlıyoruz.
Tabii tabii. Yani kişiye özel hazırlıyoruz.
Kişiye özel hazırlıyoruz.
Kişiye özel hazırlıyoruz tabii.
Tamam. Hazırladığımız bu formülasyon içerisinde hem altın var hem gümüş var. Yani hem dolgu var hem ip var.
Aynen öyle.
Yani ikisi birden tedavi oluyor.
Aynen. İkisini birden tedavi ediyoruz. Asıl olay başladığı zaman ilk 6-9 hafta hyaluronik asit, çapraz bağsız hyaluronik asit bu. Bir 9 hafta kadar etkisini gösteriyor hyaluronik asit. 9. haftadan sonra aslında polilaktik asit devreye giriyor.
İplerin özelliği olan kolajen uyarıma başlıyor.
İplerin özelliği biliyorsun. Evet, yani kolajen yapımını sentezliyor. Cilt altını besliyor daha çok. Hem lifting etkisi veriyor, hem hacimlendirme etkisi veriyor, hem de onarım etkisi veriyor. Yani üçlü bir etki veriyor aslında bu yaptığımız işlem.
Valla özenmedim desem yalan olur. Gerçekten de yani bunu düşünen, keşfeden bilim insanına buradan ben şükranlarımı bir Türk hekimi olarak sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz ben.
Bunu bizler aracılığıyla izleyicilerimize anlattığın için sana da aynı şükranları sunuyorum. Çünkü birbiriyle yarışan ayrı maddeleri, ayrı materyalleri tek çatıda birleştirmek ve bunun dozlamanı da ona göre kişiye özel hesaplayarak, ayarlayarak dokuya kavuşturmak.
Kişiye özel hazırlanması. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani dilüte ederken, şimdi 200 miligramlığı dilüte ederken genelde 9 cc bir serum fizyolojik, bir de 1 cc uyuşturucu madde katıyoruz diyelim.
Nasıl yapıyorsunuz? Bunun tedavi protokolünü bize anlat.
Tedavi protokolü şöyle, bu toz şeklinde geliyor bize. 50 miligramlı, yani düşük dozlu olanlı 5 cc ile dilüte ediyoruz. Daha sonra işte göz çevresine, işte ağza, yani dediğim gibi çok kalın dolgu kullanamadığımız yerlerde, ince kırışıklıkların olduğu yerlerde kullanıyoruz. 200 miligramlığı da 9 cc yine serum fizyolojik, 1 cc de uyuşturucu madde diyeyim. Yani yüzün lidokainli bir şey kullanıyoruz.
Lidokainlerle.
Bunu karıştırdıktan sonra yaklaşık bu 1 saat kadar bunu karıştırıyoruz. Çünkü o mikropartiküllerin iyice çözülmesi gerekiyor.
Erimesi lazım, dokuya kavuşması.
Aynen öyle.
Daha sonra bunu sıvı şekilde yüze, istediğimiz bölgeye kanül aracılığıyla, işte nazolabial oluklar olabilir, çene hattı olabilir, şakak bölgesi olabilir, orta yüz olabilir. Nerede çöküklük görüyorsak, yani nerede ihtiyaç duyuyorsak o bölgeye uyguluyoruz. Yaklaşık hem bunun özelliği şu, daha fazla ürün elde ediyoruz. Yani bir hastaya bir 10 cc dolgu kullanmaktansa bunu kullanmak daha mantıklı geliyor.
Daha da ekonomik olur tabii ki.
Daha da ekonomik oluyor. Hasta için de daha ekonomik oluyor. Hasta ilk gittikten sonra zaten bir sizi arıyor 3. gün. Hocam ne oldu bana, yani yüzüme ne yaptınız diye.
<laughs> Bana her ne yaptıysan Allah razı olsun.
Gerçekten, gerçekten öyle. Yani 3. 4. günden sonra hasta sizi arıyor. Siz ne yaptınız bana?
Heyecan verici gerçekten.
Yani benim yüzüm pırıl pırıl oldu, dolgunluk hissediyorum. 6. haftadan sonra ben genelde hastalarımı çağırıyorum. Gelin bir bakalım diyorum. Baktıktan sonra gerçekten o polilaktik asidin artık devreye girdiğini görüyorum. Yani bir lifting etkisi oluşmaya başlıyor. Yüz hafif hafif çekmeye başlıyor. Hyaluronik asitin o vermiş olduğu dolgunluk yavaş yavaş azalıp aslında yüzü yukarı doğru bir lifting etkisiyle çekmeye başlıyoruz.
Kaldırıyor.
Peki hocam bu hibrit dolgunun süresi ne kadardır? Ne kadar sıklıkta yaptırmalıyız?
Hibrit dolgu ortalama süresi 1,5 yıl kadar sürüyor. Yani polilaktik asitin dolgular kadar aynen 8 ayla 1,5 yıl arasında sürüyor.
Dolgular kadar.
Ama tabii iplerin kullanımı biraz daha uzun olduğu için iplerin içerisinde polilaktik asit hem kolajen sentezinde tetiklediği için biraz daha etkisi daha uzun dolgulara nazaran.
Yani içerisindeki hyaluronik asit dolgunun varlığıyla polilaktik asit ipin varlığı önce birisi sahneye çıkıyor. Hyaluronik asit hemen etkisini gösteriyor.
Hemen etkisini gösteriyor, hacimleniyor.
Hacimleniyor. Üçüncü gün sizi aradığının resmi bu. Ay, bana çok güzel dolgu yaptın diyor.
Tabii. Tabii.
Aradan geçen aylar sonrasında hyaluronik asitin etkisi devam ederken arkadan bir polilaktik asit ipin etkisi geliyor o zaman.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bir ikinci ayın sonunda polilaktik asit artık devreye giriyor.
İşte sevgili seyirciler, bir taşla iki kuş, üç kuş dedikleri herhalde bu olsa gerek.
Bu olsa gerek. Aynen.
Yani bir işlem yapılıyor. Aynı zamanda birden fazla etki elde ediliyor. Peki burada anladığım kadarıyla bu formül özel bir formül.
Özel bir formül, evet.
Tescilli bir formül.
Evet. FDA onaylı bir formül. Yaklaşık 4 yıldır kullanılan bir formül.
O önemli.
Amerika'da hekimlerin çok sık kullandığı bir formül. Özellikle boyun bölgesine çok sık kullanıyorlar. Yüzde çok sık kullanılan bir formül. Zaten FDA onayı aldığı için pek Türkiye'de de kullanımında bir sakınca görmüyoruz.
Bu özel formül, FDA tarafından onaylanan bu formül mutlaka mutlaka Hani hemen değilse bile bir zaman sonra taklit edilecektir. İşte zaten bizim de korktuğumuz şeyler bunlar olur galiba.
Kesinlikle.
Çünkü bu özel maddelerin birbiriyle uyumunun formülü bu formül. Bu formüle FDA onay vermiş o zaman.
Bu formül, evet. Formül FDA onaylı olduğu için zaten uluslararası arenada da tanınan bir ürün. O yüzden de ülkeye girişinde kullanımımızda herhangi bir sakınca görmüyoruz. Ürün tescilli bir üründür yani. Bu hyaluronik asit ve polilaktik asitin birleşimi olan ürün hibrit dolguyla anılıyor artık.
Zaten bize çok güzel bilgileri, en yeni bilgileri ve heyecanlandıran gelişmeleri anlattın. Buraya kadar da geldin. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun davetiniz için.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Görüşmek üzere.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki konuğumuz diş hekimi Doktor Damla Zener efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.